Dünya güç dengeleri çok adaletsizce. Dünya güç dengeleri sadece beş ülkenin istedikleri gibi hüküm sürdükleri ama onların da kendi aralarında öyle çok kolay hüküm süremedikleri, kendi aralarındaki çatışmalardan, kendi aralarındaki iktidar kavgalarından dünyanın geri kalan kısmının son derece muzdarip olduğu, dünyada, dünyada birçok mazlum kitlenin bu kavgadan dolayı oluştuğunu da hep beraber görüyor ve yaşıyoruz. Bizim yurt içinde de misyonumuza şöyle bir bakıldığı zaman sürekli iktidarda olduğumuz dönemde bile kendini sürekli iktidar zanneden, bir türlü iktidar vehminden kurtulamamış olanlara karşı muhalefet misyonumuzu da hiçbir zaman terk etmedik. Aslında biraz da bizi dinamik tutan şey bu. Belli bir statükoyu yönetmiyor oldukları halde gayrimeşru yollarla, yetkili olmadıkları bir takım yollarla o yetkiyi kullanmaya çalışan, o iktidar kullanmaya çalışan bir takım vesayet odaklarına karşı muhalefet ede ede, iktidardayken muhalefet ede ede geldik bu noktalara kadar. Ve bu noktaya erişinceye kadar çok şükür bu vesayet zincirleri teker teker kırdık. Bu vesayet zincirleri teker teker kırdık ama bunların zaman zaman tekrar nüksetmesi ve yine belli bir takım vesayet ittifakları ve blokları oluşturma çabalarını tam kırabilmiş değiliz. Bu öyle görünüyor ki tam da hiçbir zaman tam anlamıyla kırılabilecek değildir. Bu sadece adaleti kendilerine ilke eden insanların sürekli olarak uyanık olmasıyla, sürekli olarak dikkatli olmasıyla ve kendi aralarında daha güçlü, daha e, daha duyarlı olmalarıyla ve bu duyarlılık etrafında birbirlerine kenetlenmesiyle ve çok çalışmasıyla mümkün olabilecek, korunabilecek bir durumdur. Şu anda çok şükür o vesayet odakları epeyce gerilemiş durumdadır. Ama o, o vesayet odaklarına karşı da biz hep muhalefet ettik. Ve bizi de halen iktidardayken muhalefetin dinamizmini bize ait kılan da bu oldu. altı ayda bir e, Dışişleri'nin, bizim birimimizin, e, AK Parti Dış İlişkiler Başkanlığı'nın rutin toplantılarından birini gerçekleştiriyoruz. Bunu Diyarbakır'da gerçekleştiriyoruz. Diyarbakır'ı özel olarak seçmemizin e, bir anlamı, Diyarbakır yurdumuzun önemli tarihi, kültürel konumlarından, şehirlerinden bir tanesidir. Ama bu, e, bu, bu sefer Diyarbakır'dır, gelecek sefer Edirne olur, gelecek sefer Balıkesir olur, gelecek sefer yurdumuzun başka bir coğrafyası olur. Diyarbakır çok önemli bir şehir diyoruz. Tarihi derinliği olan bir şehir. sekiz bine bilinen tarihi tabii ki sekiz bin e, yılı bulan bir şehrimiz. Şimdi burada baktığınız zaman bize Kur'an-ı Kerim'in tavsiye ettiği bir şey vardır. Yeryüzünde geziniz ve dolaşınız. Sizden öncekilerin ne olduğunu Bir, ne olduğuna bir bakınız diyor ya, herhalde gezip görebileceğimiz en güzel yerlerden, en istisnai şehirlerden bir tanesi Diyarbakır'dır. Ki Diyarbakır İslam tarihi açısından çok çok önemli bir şehirdir. Burada metfun bulunan sahabi sayısı Mekke ve Medine'de metfun bulunan sahabiden sonra üçüncü miktarda e, bulunuyor. İslam tarihi açısından bakıldığı zaman e, buraya ta sekizinci yüzyıldan itibaren Müslümanların burayı vatan e, kıldığını görüyoruz. Asla e, özellikle insan haklarını gerçekleştirme konusunda kimsenin baskısına, kimsenin e, tavsiyesine bile ihtiyacı yoktur. AK Parti bu konuda felsefe itibariyle herkesten daha ileri, herkesten daha geniş ve daha derin bir partidir. Bilakis, bilakis şunu da ifade etmek isterim ki AK Parti baştan itibaren gerçekleştirmek istediği reformları silah, bir, bir, bir örgütün silahlı gücü veya silahlı müdahaleleri yüzünden gerçekleştirmeyi geciktirmek zorunda kalmıştır. Bu da çok açık bir şekilde ifade edilmesi gereken bir durumdur. Yani bunu birileri bazen e, Kürt halkını kendine borçlu çıkarmaya çalışıyor. Bizim sayemizde siz Kürdüm diyebiliyorsunuz. Hayır. O silahlı güç insanların Kürdüm demesini zorlaştırmıştır, halen de zorlaştırmaktadır. Çünkü silahlı mücadelenin hiçbir meşruiyeti yoktur. Gayrimeşru biçimde bir insanın kendini ifade ediyor olması hiçbir zaman dünyada kabul edilebilir bir şey değildir. Ne yazık ki silahlı mücadele veya silahlı eylemler Kürt halkının hak ettiği onurlu hayatı, onurlu statüyü elde etmekten alıkoymaktadır. Onu kolaylaştırmamaktadır. Ona daha fazla hizmet etmemektedir. Aksine onu zorlaştırmaktadır. Onun için birileri Kürtleri, eğer Kürt kardeşlerimizi kendilerine borçlu çıkarmaya çalışıyorsa burada net bir biçimde ifade edebiliyor, edelim ki Kürtlerin hiç kimseye bir borcu yoktur. Kürtler yıllarca hak ettikleri bir takım hakları birileri tarafından gasp edildi. Birileri tarafından gerçekten inkar edilip asimile edilmeye çalışıldı. Bugün dünya çok önemli bir kavşaktan, tarihsel kavşaktan geçiyor. Tekrar önemli paylaşımların, önemli kavgaların cereyan ettiği bir dünyada yaşıyoruz. Son birkaç yıl, sadece son birkaç yıl aslında tarihsel bir dönemecin nasıl kritik bir tarihsel dönemecin içerisinden geçmekte olduğumuzu gösteriyor. Aslına bakarsanız dış ilişkiler olarak bugün hatırlamamız gereken ve idrak etmemiz gereken bir yıl dönümü yaşıyoruz. Bugün derken bir e, yıl olarak iki bin on dört aynı zamanda Birinci Dünya Savaşı'nın yüzüncü yıl dönümüdür.
Yüz yıl önce bu coğrafyada, aslında tüm dünyada gerçekleşen bu savaşın en önemli etkisi bizzat Türkiye üzerinde olmuştur, Osmanlı üzerinde olmuştur. Bu savaşın neticesinde Osmanlı toprakları paramparça edilmiştir. Osmanlı topraklarından yirmi yedi tane ülke üretilmiştir. Her birisi birbirinin belki aynısı sayılabilecek aynı taktiklerle ve aynı tariflerle üretilmiş bu ülkelerin her birisi birer ulus devlet olarak birbirine düşman kılınmış, birbiriyle arasına mesafe konulmuş ve bu Orta Doğu coğrafyası adeta o günden bu yana bir krizler coğrafyası olarak inşa edilmiştir. Bugün coğrafyamızda yaşanmakta olan hadiseler Orta Doğu'nun, yani o yirmi yedi tane yüz yıl önce hepsi birer Osmanlı ülkesi olan, e, Osmanlı'nın bir parçası olan bu ülkeler bugün her birisi farklı bir paylaşımın konusu olmaya yüz tutmuş durumda. Bu ülkeler yıllarca halklarıyla bastırıldı, halkları, halklarının kendini özgürce, serbestçe ifade etmesi hep engellendi. Başlarına birer diktatör dikildi. Uzun yıllar tabii ki doğrudan sömürü yoluyla yönetildi. Fakat dört yıl önce bir, e, buraların halkları bir bahar yaşamak istediler. Onur ve ekmek baharı yaşamak istediler. Çünkü yıllarca bu ülkeler ekmek, onur ve özgürlük yoksunu olarak yaşadılar. Yaşamaya devam ettiler ne yazık ki. Yıllar sonra e, bir biraz da bunu belki bazı analizlerde ifade etmekte hiçbir sakınca yok. Biraz da Türkiye'nin yaşamakta olduğu özgürlük baharından etkilenerek, bir ölçüde diyorum, tamamen değil çünkü kendi başka dinamikleri de vardı bu ülkelerin, ama büyük ölçüde Türkiye'nin yaşamış olduğu bu özgürlük baharından etkilenerek kendi ülkelerinde de aynı bahardan yaşamak istediler. Fakat bu baharlar e, hepimizin malum olduğu üzere son zamanlarda birileri tarafından başta çok iyi karşılanıyor gibi görüldü ama akıl mantık vardı. Bu baharlar bu ülkelerin kendi ayaklarının üzerinde duracağının durma iradesini gösteriyor olması dolayısıyla aslında çok da kabul edilebilir şeyler değildi. Onları şimdiye kadar doğrudan veya dolaylı yollarla yönetmiş olan bir takım mihraklar tarafından kabul edilebilir bir gelişme değildi bu gelişmeler. O yüzden Arap Baharı'nın karşısında yeni bir süreç başlatıldı. Karşı devrimler süreci başlatıldı. Burada Arap Baharı sürecinin darbelerle engellenmeye çalıştığını gördük. Bu darbeler E, bu darbelerde Mısır'da, Mısır gibi tarihi kadim bir ülkenin yaşamış olduğu, yıllar sonra, belki de yüz yıl sonra yaşamış olduğu bu özgürlük hamlesinin son derece vahşi bir biçimde bir darbe marifetiyle boğulmaya çalıştığını görüyoruz. Fakat bir demokratikleşme rüzgarına karşı Batılıların sergilediği tutum, yani sözüm ona zaman zaman İslam dünyasında neden demokrasi olmuyor diye bas bas bağıran ve başımıza kakan, sürekli olarak e, baş, e, ensemizde boza pişiren bir takım batılı çevreler, bu batılı çevrelerin Mısır'daki askeri darbe karşısında hiçbir demokrasi duyarlılığı sergilememiş olduğunu görmek başlı başına ibret verici bir durumdur. Ona darbe bile demediler. Darbe bile diyemediler ve halen darbe bile diyemedi, diyemiyorlar. O Mısır rejimiyle, askeri rejimiyle, darbe rejimiyle ki arkasında katliam olan, vahşice insanlık suçu olan bir meydanda toplanıp barışçıl gösterilerini yapmak isteyen üç bin insanı hiç düşünmeden katleden o askeri darbeyle gayet normal ilişkilerini sürdürmenin yarışına girdiler bile. Biz burada Arap Baharı sürecinde biz hep halkların yanında olduk. Halkların iradesini destekledik. Halkların ekmek, onur ve özgürlük arayışını saygıyla karşıladık ve biz de gereken en önemli anlamlı desteği vermeye çalıştık. Hala da vermeye çalışıyoruz. En son Suriye'de üç yüz bin insanın öldüğü önemli bir süreçten geçtik. İlk başta Suriye rejimini pek sevmiyor gibi görünen bir takım o mihraplar, o odakların Suriye rejimi, Esad rejimi katliamlar gerçekleştirdikçe onun iktidarda kalmasından yana aslında ciddi bir sorunlarının olmadığını biz de yine ibretle gördük. üç yüz bin insan katledildiği zaman seyirci kalanlar bir baktık ki Kobani'de bir anda ayaklandılar. Sevindik, doğrusu sevindik. Suriye'de gerçekleşen herhangi bir hadiseye eğer birileri duyarlılık celbetmeye çalışıyorsa bu bizi sevindirmesi gereken bir şey. Demek ki dünya o kadar da uyumuyor, dünya o kadar da duyarsız değilmiş dedirtti bize. Fakat sonra işin ayağının böyle olmadığı ortaya çıktı. Biz Kobani'de, Kobani'de bizden daha iyi, Kobani halkına bizden daha iyisini istiyormuş gibi göründüler. Kobani için bir zırnık vermiş değiller. Kobani için kıllarını kıpırdatmış değiller. Sadece yaygara kopardılar. Ve bu yaygaranın tek hedefi Türkiye'yi hiç önü arkası belli olmayan, ucu bucağı belli olmayan bir tuzağın içine çekmek imiş. Başka bir şey değilmiş.